Önce kuvvetli yağış ve fırtına ardından da hortum Antalya'yı uçurdu. Çatılar uçtu, bir caminin minaresi devrildi. Antalya birkaç saat içerisinde savaş alanına döndü. Fırtına sebebiyle uçan malzemeler nedeniyle 15 kişi de yaralandı.
Çatılar uçtu, deniz adeta taştı. Fırtına ve Lodos turizm şehri Antalya'da hayatı durma noktasına getirdi. Konyaaltı ilçesinde dev dalgalar kıyıyı işte böyle dövdü. Fırtına sebebiyle dalgaların yükseldiği Konyaaltı'nda karayolu araç trafiğine kapandı. Fırtına akşam saatlerinde şiddetini arttırdı. Bazı bölgelerde hortum etkili oldu.
İçeride ölecektik neredeyse. Bir anda geldi böyle ateşladı. Bir anda diyorum bak, bir anda buradan bir hortum geldi. Ateşledi her yerleri. Evlerimizin üstünü komple attı. İçerideydik vallahi canlarımızı zor kurtardık.
Hortum sebebiyle Muratpaşa, Kepez ve Konyaaltı ilçelerinde çok sayıda binanın çatısı ve güneş panelleri uçtu.
Komşunun en üst katında duran gün ısı hemen zaten burada direkt buraya düşüyor.
Elektrik tellerinin kopması sebebiyle bazı mahallelerde elektrikler kesildi. Binaların çatısından uçan demir parçaları müstakil evlerin çatısına zarar verdi.
Sen sadece oramız çekiyor. Orayı, orayı, orayı.
Kepez ilçesinde bir öğrenci yurdunun çatısındaki kiremitlerin hortum nedeniyle uçması sonucu yurdun bahçesindeki kermes alanında bulunan 5 kişi hafif şekilde yaralandı. Şiddetli fırtınanın ardından Aksu ilçesi ise adeta savaş alanına döndü. İlçedeki bir caminin minaresi yıkıldı. Yaralananın olmadığı olayda camide maddi hasar meydana geldi. Demre'de çıkan hortumsa mahallede seraları yıktı. Demre'de çatısı zarar gören bir okuldaysa eğitime ara verildi.